Yurttan haberlerle devam ediyoruz efendim. KOCAELİ GEBZE güne büyük bir faciayla uyandı. 2013'te inşa edilen 7 katlı Aslan Apartmanı sabahın erken saatlerinde yerle bir oldu. O binada 5 kişilik Bilir ailesi vardı. Ekiplerin enkazdaki arama çalışmasında abla Dilara sağ çıkarıldı ama iki küçük kardeşinin ne yazık ki cansız bedenine ulaşıldı. Anne ve babaları ise 12. saatte hala aranıyor.
İsteyenler orada.
Sesimi duyuyorsan üç kere bir yere vur.
Ben bu haberle mi gelecektim buraya abi?
Biz bağıra çığıra koştuk, hani kavga var sandık. Binanın yıkıldığını gördük.
Henüz 12 yıllık bina bir anda yıkıldı. Acı haberler geldi. Enkazdan iki çocuğun cansız bedeni çıkarıldı.
Canlarım benim, onlar yavrularım, onlar benim elimde büyüdüler.
Yan yatan apartmanda Bilir ailesi felaketi yaşadı. Facianın adresi KOCAELİ Gebze'ydi.
7'ye 5 kala bir gürültü oldu. Bir döndüm baktım. Hop geldi. Amca geçti. Bina yıkıldı.
Biz 200 metre ileride çay içiyorduk ta oraya kadar. Orayı bile salladı yani.
Gebze'deki 7 katlı bu binada sabah saatlerinde çökme meydana geldi. Kayıtlara göre binada iki aile toplamda 7 kişi yaşıyordu.
Neyse ki bina sakinlerinden ikisi memleketindeydi ancak 5 kişi dehşetin ortasında kaldı.
Arkadaşımız Levent oradaydı ailesiyle beraber 5 kişiler.
Neden 5 kişi orada?
Diyenler orada.
İçinde tanıdığım 3 kişi vardı.
Üç yeğenim, abim, yengem hepsi orada.
Telefonlar çalışmıyor.
Şu anda enkaz altından bir ses duyuldu. Ekipler sesin geldiği noktayı tespit etmeye çalışıyor.
Sesimi duyuyorsan üç kere bir yere vur.
Dilara'm, Nizam, Emire.
Ailenin büyük kızı 18 yaşındaki Dilara Bilir enkazdan sağ çıkarıldı, umutlar yeşerdi. Ancak sonrası büyük bir acıydı. 14 yaşındaki Hayrunisa ve evin en küçüğü Emir'in cenazelerine ulaşıldı.
Cuma günü gelecektim, biz kutlama yapacaktık gelince. Ben böyle gelmeyecektim buraya.
Arama kurtarma ekipleri hala anne Emine ve baba Levent Bilir'e ulaşmaya çalışıyor.
İnşallah bir mucize ya Rabbim, bir mucize Allah'ım.
Aslan Apartmanı'nda iddiaya göre felaket geliyorum demişti.
Binanın kaydığını söylemiş ev sahibine. Ama akşam tekrar eve dönmüş yani.
İki kişiye mezar olan apartmanın çevresindeki 9 bina mühürlendi.
Bakın arama kurtarma ekiplerinin yoğun çalışmaları sürerken içinde bulunduğumuz bina içinde zabıtalar tarafından boşaltılma emri verildi.